Hazırlamayı en sevdiğim içeriklerden biri haftalık yemek hazırlığı. Beni inanılmaz motive ediyor. O yüzden çok seviyorum. Sizi de motive ediyormuş ama beni bir de size sorumlu olduğum için bu konuda, bu içerikle alakalı ekstra motive ediyor. Çünkü şey diyorum, yeni bir şey paylaşmalıyım. İşte bunu yapmalıyım, bunu yaptım göstermeliyim diye. O yüzden bir yemek hazırlığı yapacağız haftalık. Fakat havuçlarımı rendelemek için artık robotumun açılışını yapacağım. Robotu inanır mısınız? İki haftadır ellemedim. Yani kutusundan çıkardım, bir güzel şuraya yerleştirdim ve orada duruyor. beş dakika, daha fazla değil. Önce açıp yıkadım artık parçalarını çünkü kullanacağım. Kullanacağım için o yüzden bir tık heyecanlıyım. Ben böyle şeylerle biraz duygusal olarak bağlanıyorum. E, kılavuzunu okudum bir şeyler kaçırmayayım diye. Ve açıp YouTube'da bir iki tane video izledim. Çünkü ben böyle görerek daha iyi anlayanlardanım. Artık beynimin ne tarafı çalışıyorsa. O yüzden hem yapacağım hem de aslında beraber göreceğiz nasıl rendeleyecek, ne olacak. Hem de robotu anlatırım eğer almayı düşünüyorsanız, şu an indirimde çünkü. Nasıl başlıyoruz? Bu hafta yeşillik almadım. Sadece maydanoz aldım. Çünkü maydanozun aromatik tadını çok seviyorum. Ve bu hafta böyle yeşilliktense hep maydanozları alıp kullandım geçtiğimiz hafta. Ondan dedim bu hafta koca bir demet şöyle maydanoz alayım. Tabii önce ne yapıyoruz? Karbonatlı suya koyuyoruz maydanozumuzu. Ben zaten şuraya hazırlamıştım. Maydanozumu daldırıyorum. Bayağı da büyük bir demetmiş. Karbonatımı koyuyorum. Ve bunu kenara alıyorum. Bir sonraki yemeğim şöyle nohut olacak. Onun malzemelerini direkt kenara alıyorum. Yine bir tatlı yapacağım. Geçen hafta Tada markasından bana bir paket gelmişti. Onların kendi ürünüymüş. Böyle pirinç patlaklarıydı galiba. Üzerinde çikolata ve böyle Hindistan cevizi tozu gibi. Çok hoşuma gitti. Fıt fıt yeniyor. Fıt fıt yeniyor. O yüzden ben de karabuğday patlaklarımın üzerine kendi çikolatamı hazırlayacağım. Hindistan cevizi yağımla ve çiğ kakaomla. İçine bir de tatlandırıcı koyacağım. Üzerlerine de şöyle biraz Hindistan cevizi, biraz da Antep fıstığı tozu koyacağım. Şöyle bir tabak aldım. Batırmak kolay olur diye. Kakao yağı varsa aslında kakao yağıyla daha güzel oluyor. Hindistan cevizi yağıyla çabuk eriyor. Normal çikolata varsa onu da eritebilirsiniz ama bende kalmamış. Şimdi bunu biraz eriteceğim. Eridi. İçine göz kararı çiğ kakao koyacağım. Bir de tatlandırsın diye bende bu agave şurubu vardı. Eklemezsem olmaz, biraz da tarçın koyuyorum. Biraz daha kakao ekleyeceğim. Şöyle bir tabak buldum. Tadı çok güzel oldu ama çok sıvı. Biraz dolaba koyacağım donsun. Çikolatam geldi ama bir an telefona daldım, o yüzden azıcık donmuş. Brownie gibi olmuş üstü. Hı, tamam, gayet iyi şu an. Siz benim kadar dondurmayın tabii. Şimdi karabuğdaylarımı açtım. Şöyle batıracağım. Ve böyle sıralamaya başlayacağım.
Ay bir daha mikrodalgaya atacağım ya, şaka gibi. Bu sırada en azından donmadan şunları koyayım. Yani o kadar beceremedim ki şu an. Çok erittim, çok dondurdum. Bunlar çok güzel oldu. Bunlar sulu kaldı. O yüzden mantığı anlattığıma göre <laughs> bunları şimdilik kenara alıyorum. Hemen sularını değiştirelim. Şimdi gelelim robota. Havuçları yıkayıp birazdan rendelemeye başlayacağım ama önce bir göstereyim dedim şöyle. Bu bir nokta yedi litrelik. iki biri olması lazım, üçü olması lazım. Ya tamamen ne kadar kullanacaksınız, kaç kişisiniz evde, ne kadar fazla porsiyon yemek yapıyorsunuz. Bence bununla alakalı. Beni biliyorsunuz zaten kolay şeyler yapıyorum ve iki kişiyiz sadece. O yüzden bir yedinin bize yeterli olacağını düşündüm. Hem daha fazla para vermek istemedim, hem de daha fazla yer kaplasın istemedim. Çünkü mesela borcamlar falan var evde kocaman ve ben o borcamları yılda bir kere belki kullanıyorum, belki kullanmıyorum. Çok büyük çünkü. İki kişiyseniz daha küçük şeyler daha pratik oluyor. Buna bu da dahil. Beni öncelikle çeken yanı rende yapıyor olmasıydı. Çünkü diğer makinede geçen gösterdiğim rende böyle sağa sola uçuyordu. Bunda tek bir yerde toplanıyor. Böyle bir şey yani. Zaten çok fazla video var. Detaylı incelemeleri orada görebilirsiniz. Bende iki tane bıçağı var. Şu şekilde açılıyor bu arada. Kullanım bayağı pratik. Şöyle. Bunu çıkarmak istiyorsanız direkt şöyle yukarı doğru alabiliyorsunuz. Ben çok alengirli şeyleri kullanamıyorum. Burada böyle bıçakları var. Bir tane dilimleme bıçağı var. Bir tane rende bıçağı var. Muhtemelen farklı şeyler de yapıyorlardır. Daha çözemedim. Bu hamur bıçağı şu şekilde hamur yoğuruyor. Bir de içinde yine normal robotta kullanılacak. Daha ezme, püre yapacak şöyle bir bıçağı mevcut. Ben şimdi rendeyi kullanacağım için hayırlısıyla inşallah şunu koyacağım. Şu olayı çok güzel. Kullanmadığınızda kenarda hem estetik duruyor. Ayrı mesele, ben tezgahın üstünde tutacağım ama bunu mesela aşağı koymam dolaba. Hem de bütün parçaları içine girebildiği için dışarıda hiçbir parçası kalmıyor. Bu bıçaklar aynı şekilde, bunlar aynı şekilde. E, o zaman uzun lafın kısası. Bunları şimdilik kenara alıyorum ve havuçlarımı yıkayıp geliyorum. Bakalım nasıl rendeleyecek. Çok heyecanlıyım. Diğer soyucumu bulamadım. Nereye gittiyse. Buna da hiç alışık değilim. Bir baktım ama yok. Neyse, günün sınavı. Şimdi fişimizi takalım. Bu arada şöyle aşağı toplanabiliyor kablosu. O açıdan çok güzel. Hani tezgahta kullanmadığınızda kablo görüntüsü olmuyor. Ve şu hazne çok kolay takılıyor. Ya takılmıyor daha doğrusu. Böyle koyuyorsunuz ve böyle oluyor. Alırken de şöyle. Bayağı kolay. Şimdi bunu kapatacağım. Şu kilidi de aynı şekilde. Şöyle gelelim. Hazır mıyız?
Çok hızlı döndürdüm. Havucumun bir kısmı rendelenmeden o yüzden kaldı. Şurada bir mesafe kaldığından şu kısmı rendelenmiyor. Acaba bunu ben mi yapamıyorum? Bir dakika, ben takamamışım. Parça. <laughs> Tekrar deniyoruz. Geri sarıyoruz. Az önce içindeki parçayı takmayı unutmuşum. Rendelenmiyor denen kısımda şuydu. Zaten bu her rendede oluyor. Bu benim için sorun değil. Evet, havuçlarım rendelendi. Şimdi burada şu parçaların kalmasını kimi insanlar sevmemiş. Kimi insanlar. Ama her rendede zaten elde bile rendelerken kalıyor. Benim için bu sorun değil çünkü orada kaç saniyede oldu bilmiyorum ama aşırı hızlı rendeledi. Aşırı. Rendesini de şöyle göstereceğim. Bir yandan da kalan havuçları yiyorum. Çocukluğumdan beri yerim. Şimdi bütün rendelediğim havuçlarımı şuraya alacağım. Kapağını çıkarayım. Daha kolay olsun. Çok çabuk olmadı mı? Diğer rendede bir elinizle tuşa basılı tutmanız, bir elinizle de havucu işte neyse ittirmeniz gerekiyordu. Peki nasıl temizleniyor? Önce içine su koyacağım. Sonra biraz bulaşık deterjanı. Zaten çok atla deve bir şey yapmadım. Havuç rendeledim. Bu şekilde bayağı köpüre köpüre temizlendi. Şimdi bunu durulayacağım. Ve bitti. O köpürtme, temizleme işinin olmaması, sadece duruluyorsunuz, inanılmaz hızlandırıyor. Havuçlarımı da hazırladım. Hem yulafta kullanacağım, hem salatalarımda kullanacağım. Bir hafta çok rahat dayanıyor bu arada. Arkadan sadece şu şekilde fişi görünüyor. O da böyle görünüyor zaten. Şimdi bir sonraki yemeğime geçiyorum. Kinoa haşlayacağım ama kırmızı kinoa haşlayacağım bu sefer. Kinoanın eğer tadını beğenmiyorsanız mutlaka yapmadan önce yıkayın. Eğer yıkamıyorsanız, sudan geçirmiyorsanız güzelce, ondan dolayı size böyle hoşlanmadığınız bir tat geliyor olabilir. Pilav tenceresi, yani kinoa haşlama tenceresi. Ben bir bardak ölçüden yapacağım. Zaten bu paketlerde anca bir bardak, yani biraz kaldı içinde. Az önce de söylediğim gibi kinoayı bir güzel yıkayacağım. Kinoam geldi. Ama geçen sefer beyaz kinoayı yaptığım gibi hiçbir şey koymadan yapmayacağım. Çünkü geçen sefer onu kahvaltıda kullanmayı planlıyordum. Bunu nedense renginden dolayı herhalde çok kahvaltılık düşünemiyorum. Bir su bardağı kinoaya iki su bardağı su koyuyorum. İçine biraz zeytinyağı, tuz.
Ve kısık ateşte haşlanmaya bırakıyorum. Şimdi yemeğime geçeceğim. Zaten daha önce kırk kere yaptığım bir yemek. Ama bu sefer iki paket nohut kullanacağım. Çünkü içinde mantar yok. Normalde mantarla yapıyorum. Şunları süzgeçten geçirip gelmeden önce tavamın altını açıyorum. Zeytinyağımı koyuyorum. Biraz soğan, iki diş sarımsak. Bu yemeği sarımsaksız kesinlikle düşünemiyorum. İçine bir de sebze bulyon koyacağım. Şu D M'den almıştım bunu. Alman aksanıyla oldu mu? Bir de bio olduğu için aşırı güvenerek bunu da ekliyorum. Kimyon, köri ve karabiber ekliyorum baharatlarımı. Bu yemeğin olayı köri olduğu için köriyi bol tutuyorum. Biberlerimi ekliyorum. İnanılmaz güzel koktu. Sebze bulyon çok güzelmiş. Nohutlarımı ekliyorum. Galiba biraz abarttım. Mısırlarımı ekliyorum. Biraz daha köri ekleyeceğim çünkü yetmeyecek baharat. Biraz tuz da ekliyorum. Toz zencefil. Son olarak bu yemeğin en önemli kısmı. Şöyle konservede Hindistan cevizi sütü. Konserve Hindistan cevizi sütü haricinde her şeyi denedim. Normal Hindistan cevizi sütü, yulaf sütü. Ama asla bu tadı vermiyor. Bu köri ile Hindistan cevizi sütünün birleşimi inanılmaz oluyor. Şöyle fokurdattım. Altını kapatıyorum artık. Nohutumun ve kinoamın altını kapattım. Şimdi ne hazırlayacağım biliyor musunuz? Kendime hazır smoothie paketleri hazırlayacağım. Bu benim aslında bir ara iş fikrimdi. Sonra çok geniş bir kitleye hitap etmediğini düşününce vazgeçtim. Hayalde kaldı. Şöyle kilitli poşetlerim var. Bu poşetin içine hazırladığım donmuş dondurucuya koyacağım. Smoothie öğününü alıp direkt blender'a koyup içine su ya da süt koyup eğer çok aç hissediyorsam protein tozundan ekleyip direkt içeceğim. Özellikle akşamları çok geç acıktıysam, mesela işte sekize dokuza kaldıysa hem hava da ısındığı için artık böyle serin şeylerle, daha hafif öğünlerle ya da aynı şekilde sabah ya da öğlen de kullanılabilir. Ama onu al, onu al demektense direkt şu kilitli poşetin içinden çıkarıvereceğim. Bunun için ıspanak kullanacağım. Ispanağım zaten donmuş. İçine zencefil koyacağım. Bir de böyle mevsim geçişi bağışıklık da güçlendirsin. Bir de muzumdan ekleyeceğim. Muz da böylece donmuş olacak. Zaten muzu smoothie'nin içine hiç eklediyseniz böyle donmuş muzu çok güzel dondurmamsı bir kıvamı oluyor. O zaman başlıyoruz. Böyle büyük bir bıçak alacağım. Şöyle buradan başlayayım. Böyle bir ıspanak koydum. Ardından şöyle yarım bir muz koyacağım. Bir de şöyle bir parçayı ikiye böldüm. Zencefil. İlk paketimi yaptım. Ben böyle çok sade seçtim şu an. Çok çeşitlendirebiliriz. Kırmızı meyveler olabilir. Aklınıza ne geliyorsa ama en sade şekliyle şöyle göstermek istedim.
Muzumun diğer yarısını da buraya koyuyorum. Hatta bir saniye biraz daha küçük parçalayayım. Blender'da daha kolay. Zencefilimi koydum. Muz koymamın sebebi muz gerçekten inanılmaz tatlandırıyor. Yani çok mucizevi bir meyve. Şeker oranı çok güzel, çok dengeli. Muzun girdiği ve lezzetli olmayan hiçbir şey yok galiba. Ve finalde şöyle dört tane smoothie paketi hazırlamış oldum. Şimdi adettendir iki tane de yulaf kavanozu hazırlayayım. Çünkü havuç yulafla çok yakışıyor. Üçer kaşık yulaf koyacağım. Şöyle göz kararı havuçlarımdan. Havucu ben o kadar fazla kullanıyorum ki ilk defa İnce abla rendelemişti. Daha önce söylemişimdir bunu. Ve rendeleyince aa dedim bu bu kadar uzun süre gidiyor mu? Gidiyor tabii dedi. Sonra ben de rendelemeye başladım. Şöyle biraz tatlandıracağım. Tarçınımı koydum, cevizimi koydum ve sütümü ekliyorum. Üzerini kapatacak kadar. Ben sonra bu arada yiyeceğim zaman ısıtıyorum. Ya önden çıkarıyorum yemeden bir yarım saat, bir saat önce dolaptan. Ya da hemen yiyeceksem mikrodalgaya koyuyorum. Karıştırayım şöyle. İçine ceviz de koydum. Hem bahaneyle böyle ceviz de yemiş oluyorum. Yulaflarım da hazır. İki tane yaptım çünkü önceki hafta üçüncüyü yemekte çok zorlandım. Bir sonraki haftaya sarktı falan. Hatta içine mango koymuştum dedim bozuldu mu falan korktum. İki tane yetiyor bana şu an için. Değişirse bakarız. Artık maydanozum da hazır sayılır. Maydanozlarım da yıkandı. Haftamın menüsü hazır. Şimdi sağ baştan sayayım. Nohut yaptım. Geçen hafta da mesela mercimekli bir tarifim vardı. Ben vejetaryen olduğum için mutlaka her haftaya böyle bir baklagil yemeği sığdırıyorum. Bu Hindistan cevizi köri nohut olayını da tamamen tesadüfen keşfettim. Tarihi geçmek üzere olan, e, bozulmak üzere olan bir Hindistan cevizi konservesi vardı. O sırada aynı şekilde mantarlarımın tarihi geçiyordu falan. Üçünü bir araya getirdim. Bugün mantar koyamadım bu arada. Eksikliğini hissediyorum. Onun yerine biber koydum. Ama aklınızda acaba diyorsanız mutlaka deneyin böyle farklı şeyleri seviyorsanız. Yanında normalde basmati ile güzel oluyor ama ben kinoa haşladım. E, kinoa da bu e, koyu renk kinoamdan. Beyaz kinoaya daha alışığım. Bunu çok nadir yapıyorum. Dediğim gibi iyi yıkarsanız kinoa e, kokusu o kadar rahatsız etmez sizi. Havucu yulafa da koydum. Salataya da koyacağım. İşte kinoa ile karıştıracağım. Maydanozla karıştıracağım. Çok güzel oluyor. Ve inanın bir hafta boyunca hiçbir şey olmuyor. Eğer şüpheniz varsa. O yüzden havuç rendelemenizi şiddetle önerebilirim. Bizde ilk İnce abla yapmıştı dediğim gibi. E, smoothie'leri böyle hazır, neden bu kadar hazır hazırladım? Yulaflarımı da aynı şekilde. Ben acıktığımda böyle hani acıkıyorum ya bir şeyler hazırlayayım diyemiyorum. Acıktığım gibi mutfağa giriyorum ve böyle elime geçen işte çikolata, gofret falan her şeyi yemeye başlıyorum. O sebeple böyle hani hemen hazırlayabileceğim birkaç saniyede bir şeyler olmalı ki beni bu noktada frenlesin. Gofretlerimi aslında güzel başlamıştım. Biraz eriteyim, biraz dondurayım derken orada karıştı. Ama kalanları birazdan tekrar yapacağım. Sadece çok erimiş halde yapmayın. Böyle bir tık daha kıvamı koyulsun ya da hazır çikolatayla yapın. Benim gibi hiç uğraşmayın. Benim artık kakaoyu bitirmem gerekiyordu. O yüzden uğraştım.
Maydanozları da birazdan rendeleyeceğim. Yani rendeleyeceğim değil, doğrayacağım <laughs> küçük küçük. O şekilde çok kolay oluyor. Böyle direkt avuçla alıp tabağa koyuyorum. Mesela avuçla alacağım maydanozu, içine havucu koyacağım falan. Çok kolay olacak, çok güzel olacak. Belki bir kaşık da nohut ekleyeceğim. Çok çabuk hazırlanacak yemekler hazırladım kendime. Umarım ilham verebilmişimdir size. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. En sevdiğim içerikten şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.